Diğer konu kim? Hakan Çalhanoğlu. Şimdi dün sosyal medyada çok fazla gündem oldu. Ben de bununla ilgili bir paylaşım yaptım. Şimdi Hakan konusu şu. Galatasaray yetkilileri Hakan tarafıyla yaptığı görüşmelerde yıllık maaş isteklerini karşılarız diyor. Biz senin yıllık bütçeni karşılarız. Biz senin isteklerine cevap veririz. Bundan yana bir sorun yok. Hakan da gelmek istiyor. Hakan'ın babasının dün bir paylaşımı var. İnşallah Galatasaray formasıyla seni görmek istiyorum şeklinde. Oyuncu tarafında bir sorun yok. Galatasaray'ın oyuncuya vereceği rakamlarda da bir sorun yok. Buradaki kritik nokta Inter. Inter'in Hakan için isteyeceği rakamlar transferin geleceğini belirleyecek. Eğer Inter öyle 30 milyon eurolar, 40 milyon eurolar isterse zaten bu iş olmaz. Galatasaray yetkilileri zaten bunu Hakan'a bilgilendirdi. Dedi ki eğer Inter bizim ödeyebileceğimiz bir makul seviyeye bonservis konusunda inerse biz senin transferini gerçekleştirmek istiyoruz. Nedir o rakam? Galatasaray'ın ödeyebileceği bir rakam. Teyitli bir bilgi olarak söyleyeyim. 26, 14 olur, 15 olur, 16 olur. Bu seviyeler. Inter eğer 30'ları, 30 biraz daha şey yani 50, 40 hatta 30 daha isterse bu transferin en azından şu an için gerçekleşme ihtimali çok düşük arkadaşlar. Çünkü Galatasaray Hakan'a eğer Inter'e, artık oradaki konu biraz da oyuncunun istekleri de önemli tabii ki. Inter belli bir seviyeye çekerse bonservis isteğini, biz ödeyeceğimiz rakama inerse biz senin için hamle yaparız. Durum bu. Oradaki nokta Inter'in belirleyici isteği olacak. Ama yine söylüyorum. Galatasaray'ın Hakan için ödeyebileceği rakamlar 20 aşağıları. 13'ler, 14'ler, 15'ler. Öyle 25-30'lar olursa bu transfer gerçekleşmez. Bu ihtimali de ortadan kaldırabiliriz arkadaşlar.